Ses. <clears throat> Allah'ım bir dakika, kaşlar yerinde, bıyık okey, sakalcık, kulaklıcık, çok güzel oyuncumuz, tamam. Tip diyeceğim, Allah böyle yaratmış, yapacak bir şey yok. <coughs> Kaslar da yerinde, kaç yüz, tamam bu da iyi, tamam.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradı.
<laughs> Atlarken bu yat diye diyorsun. <laughs> Motoruna ezeceğim geldi, bekle. Nerede? Bak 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 bak, iyi izle, iyi izle, ne yapıyorum? Bak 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 bak. Bak gel lan buraya. <laughs> Baba hızlı koşsun diye neler yapıyor? Oğlum. Emir ne yapıyorsun lan?
Abi benden gelmedi o ses, o ne öyle?
O ses ne oğlum?
<laughs> Bu ne abi?
Bana bakarsan anlayacaksın. Sen killerini al gel.
Oğlum o ne lan?
Abi ne oluyor ya?
Gel gel geri gel.
Ne oluyor lan burada? Ne yaşanıyor anasını satayım? Hello.
Turkish.
De Turkish, Turkish.
Turkish.
Yeah, Turkish.
وياي حبيبي تركي بشك بشك.
Habibi, Habibi.
كفو تركي.
<laughs> Bu adama ne içirdiniz lan?
تركي I love you تركي. I am hacker.
You are hacker.
<laughs>
<laughs> Oh, you are the rih man. You are rih. Senin ben rihinle sokayım.
Bu mu?
Oğlum birisi radyocu, birisi Hindistan müziği açıyor. Bro. Hello.
Turkish.
De Turkish, Turkish.
Turkish.
Yeah, Turkish.
I love you Turkish.
Oh, nasıl lavlıyor lan bu bizi? We love you too, my Arab brother.
You Turkish. I love you Turkish.
You love Turkish.
Yes.
You are Arab.
Yes, yes. I am from Dubai.
Irkçılık yapmayın ya.
You got cheat, cheat. Any cheat? No cheat.
Huh?
Cheat, cheat, cheat.
Ya senin var ya.
To cheat.
Yeah, wall, wall hack, magic.
هذا؟
You got?
No, no, no.
Okay, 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 okay. You can speak English?
شوي شوي. <laughs>
Okay. Let's play a game.
Huh?
Play game. Let's play.
Okay.
Okay. Ben bu adamı sevdim. Adam Trabzonlu muyum dedi. Ne alakası var lan? Trabzonlu mu lan adam? Ne alakası var oğlum?
You play good?
Yeah, you are you from Trabzon?
Huh?
Trabzon?
ما في معلومة.
Trabzon Spor. Tra I am YouTuber my friend. I am YouTuber.
وياي حبيبي تركي بشك بشك.
Habibi, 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 Arap brother.
تركي وياي حبيبي. كفو تركي.
<laughs> Bu adamı ne içirdiniz lan?
والله وياي تركي بشك بشك.
Dum tek tek.
تركي I love you تركي.
My Arab brother, how are you?
Fine. I am I am fine you.
Yeah, I am fine. Fuck you. <laughs>
<laughs>
Ondan sonra Türkleri niye sevmiyorlar anladın mı dayı?
والله انت مشكلة زيادة، انت مشكلة زيادة.
Oğlum adam adamla gayet eğlendik. El Habibi, my friend, El Habibi. Aa, Mayo'yu yumrukladılar.
Maherco'yu direkt yumrukladılar ha. O yaşıyor da Maherco'ya gitti.
I am hacker.
You are hacker.
I am hacker noob. <laughs>
You are hacker. Oğlum <laughs> bu
No, no.
Aşkına ya.
kafası değil abi.
P U B G'de sinirlendiriyor beni.
<laughs> You you Arab and you got money man.
No, no man.
You got petrol, petrol, gaz, gaz, benzin, benzin.
شنو بدرو غاز غاز ايوه.
Yeah, petrol. You got petrol, yeah.
بترول.
Ulan çakal şerefsizsi. Oha. Aha, aha, aha.
Aa, buradalar.
Yallah, yallah, Allahu Ekber.
Yallah! Allahu Ekber!
الله اكبر.
<laughs> Çocuk da Allahu Ekber diye bağırıyor.
Come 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 come.
اه صبر صبر صبر.
Bas.
Blood'u kim öldürdü?
Sağdaki sağdaki. Vurdun mu onu?
He is bad, bad. Number three is bad. Yeah.
Why?
<laughs> Bir de yoruluyor çocuk.
<laughs> Why you finish finish this no
Ç- çocuk üzüldü lan Blood'a.
Çocuk üzülüyor lan sana.
باقي.
Thank you bro.
Üzüldü.
Ağlayayım mı?
<laughs>
Come number four, come.
Hilecilerle oynamak yasak kardeşim.
I love you. Number four.
Eşek.
Ben bunu var ya, ben bunu ekleyeceğim. Bu.
Atro, I, I am I am you Atro.
Bu video
Oha!
Aa.
<laughs> Go back, go back, go back, go back bro, go back, go back.
Kanka adam adam hile, adam hile.
Ciddi misin sen?
Kimseyi dinlemiyor lan.
Oh, I fuck you.
Adam hile, izliyorum ben şu an.
Ha?
<laughs>
Oğlum s***ına şerefsiz.
Adam hile.
Oğlum adam hile mi?
Çaktırma çak. Çaktırma çaktırma.
Man, you got very very good.
I am where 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 Atro where Atro? I not fuck you. Where?
<laughs>
اي حوط دور دور <laughs> بوديك المكان.
Dava dava dava.